Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'den yeni UTOTS'u sizlerle birlikte tanıtacağım arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce like edip abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Maalesef 123 gen hesap çekilişimiz iptal oldu. Bunun nedeni arkadaşlar biraz kandırılmış olmam arkadaşlar ama önemli, hani aslında benim için hiç önemli değil. Ben 123 gen hesapla oynarım ama arkadaşlar yani sizin adınıza gerçekten ben çok üzüldüm. Çünkü yani hesap çekilişi maalesef yapamayacağım arkadaşlar. Ama çok ısrar ederseniz hesabı yine rastgele birinize verebilirim arkadaşlar. En az yapacak bir şey yok. Hani arkadaşlar maalesef yapacak bir şey yok. Yani gelelim buradan o zaman artık UTOTS'u tanıtmaya başlayalım. İnşallah kanal büyüdüğünde bunların iki katını size telafi edebilirim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi UTOTS'a gelelim. Arkadaşlar UTOTS böyle gördüğünüz üzere. Bu da UTOTS kulübü diye bir şey var arkadaşlar. Buradan her gün 4 moddan yalnızca bir görev seçilebilir ve ödülleri elde edebilirsiniz diyor. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Bunu arkadaşlar bir tanesini seçiyoruz ve bunun bir limiti var. Mesela bunun 2, bunun 4, bunun 3, bunun da 1 arkadaşlar limiti var. Oynuyoruz arkadaşlar. Buradan her birinde zaten 24 puan elde ediyoruz. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bug'a girdi. Burada 400 puan alınabilen bir ödülümüz. Burada da arkadaşlar 20 puanlık bir şeyimiz var arkadaşlar. Bu sabah öyle bir bug'a girdi ki yani ben de kaçırdım. Keşke kaçırmasaydım. Öyle bir bug'a girdi ki arkadaşlar herkes 114 gel, terste gel, bir sürü şey çıkardı. Milyonlarca coins kasıldı arkadaşlar. Ben de yetişemedim maalesef. Yani siz yetiştiniz ve coins kastınız mı? Oyuncu elde ettiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Keşke ben de yapabilseydim. Neyse önemli değil artık, yapacak bir şey yok. Burada arkadaşlar takaslarımız var. Mesela hala takasa girelim. Bu da bayağı bir oyuncu istiyor. Bunu yapmak biraz zor arkadaşlar benim için. Ben yapamayacağım maalesef. Ama önemli değil zaten. Bir şey olmaz arkadaşlar. Burada takaslarımız var. Hepsi geneline göre değişiyor arkadaşlar. Mesela en iyisi Klaus için ne istiyormuş mesela? Klaus için 110 gen Valverde istiyor. 110 gen Medina istiyor. Ben o normalde olması lazım. Rabiot istiyor. Lig 1 oyuncusu istiyor. Bir de arkadaşlar güzel ama kolay aslında, bu bayağı kolay ama ben bunu yapamayacağım yine. Yani benim için imkansız, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada biz de bu ödüllerden açacağız. Yani benim gibi olanlar, puan olmayanlar maalesef. Arkadaşlar şimdi biz normalde bundan 400 tane açabiliriz. Sonunda 500 puan elde ediyoruz arkadaşlar. Bu biraz az çünkü zaten bunlar bir tane açabileceğiz. Arkadaşlar daha çok açmak istiyorsanız şöyle söyleyeyim. Buradan Serie A'da arkadaşlar her gün bayağı bir para şey elde edeceğiz arkadaşlar. 100 110 civarı bir şey elde edeceğiz arkadaşlar. Bunu 15 gün boyunca oynayarak bunu isterseniz harcamayın veya Arkadaşlar gelin buradan hepsini mağaza bölümünden hemen şöyle göstereyim, bekleyin bir saniye. Buralar böyle. Burada arkadaşlar buradan direkt isterseniz Utos puanı çevirebilirsiniz. Ben hepsini çevirdim. Böylece daha fazla paket açabilirsiniz. Ne kadar paket açacağınız dediğim gibi yapacaklarınıza bağlı. Bu yüzden böyle şu bedava bu bedava diyemeyeceğim ama bu taktiği yaparsanız arkadaşlar bayağı bir oyuncu bedava olabilir. 112 gen oyuncu %100 bedava yani. 115 gen bir tane oyuncu daha yapanlar için bedava. Yani tam olarak bu videoda tam bilgi yapamayacağım. Neyse. Arkadaşlar şimdi takas bölümüne gelelim. Takasta internetten attı. Takasta da çok bir şey yok arkadaşlar. Hemen internete tekrar bağlanıp geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Dediğim gibi takasta çok bir şey yok. Yine de göstereyim. Şöyle TOTS bölümü böyle. Sadece buralara işte yani şöyle göstereyim. Buralar oyuncu falan da gelmedi. Normal şeylerde var. Şeyde falan arkadaşlar biraz herhangi bir değişiklik yok. Kahraman seviyesi bildiğiniz üzere aynı. Bunu görmemiştim daha önce. Bu gelmiş böyle, ben onu görmedim. Neyse. Şampiyonlar Ligi böyle arkadaşlar. Yine hiçbir değişiklik. Altyapıda da böyle zaten bu teklifler devam ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de yıldız bileti demiştim ben yanlışlıkla. Utos bileti diye düzelteyim arkadaşlar ben dün. Burada alana 114 gel Karim Benzema bedava arkadaşlar. Almayana da 110 gen Ter Stegen bedava. Sonra da böyle bayağı coins sonunda bulunuyor arkadaşlar. Oynarsanız tüm ödülleri elde edebilirsiniz. Şimdi gelelim görevlerimize. Görevlerimizde yine Ultimate Season yani UTOTS görevlerimiz var arkadaşlar. Bunları 5 kez yapıyoruz ve buradan bu seriye bunu tamamlayacak mıyım? Tamamlayabiliyormuşum. Ayrıca burada nerede göstereyim? Ben görevlerini ben şu. Ayrıca bunu tamamlayarak elde ediyoruz. Ben iki kere bir bug olmuş galiba. Ben bir kere tamamladım daha. Ha bunlar hele bunu da saymış arkadaşlar. Neyse böyle bir arkadaşlar etkinliğimiz olacak. Siz nasıl buldunuz etkinliği? Bence oldukça güzel. Kahramanlar ve buraya gelecek yeni şeyler, diğer yeni şeyler işte flashback falan arkadaşlar. Onlar perşembe günü gelecek. Yani yarın akşam gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, haberiniz olsun. Yani o bunlar nerede falan demeyin sonra. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar da. Pazarda şu an arkadaşlar pazar bug'ta. Gözü gidilmiyor çünkü 900 milyon falan. Şu an düzeltmeye çalışıyorlar. Benim de kadromun değeri gördüğünüz üzere sıfır olarak gözüküyor. Şu an bir şey var mesela arkadaşlar. Anladınız siz yani. Bir göstereyim mesela. Sıfır olarak gösteriyor değerini. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar da umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.